Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ak Enerji, Smart Güneş, Gesan, Astor, Enerjisa ve Kontrolmatik'i değerlendireceğiz. Ak Enerji'ye baktığımızda direnç seviyesi on üç elli üç, destek on bir on üç. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalama seviyelerinden red yemiş arkadaşlar. Yine gelmiş elli günlük hareketli ortalamanın direnç bölgesi on üç nokta on sekiz seviyeleri. Fiyat on üç nokta on seviye, on üç on sekiz seviyelerin altında kaldığı sürece Ak Enerji'de düşüş trendi devam edecektir. Burada takip edeceğimiz destek seviyesi ise on bir nokta on üç seviyesi olacaktır Ak Enerji'de. Ak Enerji'den sonra Smart Güneş'e bakalım. Smart Güneş'e baktığımızda direnç bölgesi kırk yedi otuz dört, destek kırk bir altmış sekize baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde mumlar kapatmış ve üzerinde tutunmaya devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın destek seviyesi kırk üç nokta elli iki seviyelerinden geçiyor. Fiyat kırk üç nokta elli iki seviyelerinin üzerinde kaldığı sürece hedefimiz direnç bölgesi olan kırk yedi otuz dört seviyesi olacaktır arkadaşlar kısa vadede Smart Güneş'te. Smart Güneş'ten sonra Gesan'a bakalım. Gesan'a baktığımızda direnç bölgesi kırk dört nokta otuz seviyeleri, kısa vadede destek seviyesi ise kırk bir doksan sekiz. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın direncinden red diyor üç kere arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi de kırk dört yirmi üç. Eğer kırk dört yirmi üçün üzerinde mumlar kapatabilirse ve kalıcı hale gelirse Gesan arkadaşlar yükseliş trendine geçebilir ve hedefimiz direnç bölgesi olan elli iki otuz beş seviyesi olabilir ama şu an düşen trend devam ediyor Gesan'da. Gesan'dan sonra Astor'a bakalım. Astor ne durumda? Astor'a baktığımızda direnç seviyesi seksen dört on, destek yetmiş beş altmış. Baktığımızda mumları yukarı vura vura gidiyor arkadaşlar. Astor elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde yükseliş trendine devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın destek seviyesi yetmiş beş nokta yirmi dört seviyeleri. Fiyat yetmiş dört yirmi dört seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi devam eder. İlk hedefimiz direnç bölgesi olan seksen dört nokta on seviyeleri. Ondan sonraki direnç seviyemiz ise yüz bir nokta seksen seviyesi olacaktır arkadaşlar Astor'da. Astor'dan sonra Enerjisa'ya bakalım. Enerjisa'ya baktığımızda direnç yetmiş bir otuz beş, destek elli altı kırk beş, elli günlük hareketli ortalamanın altında düşüş trendine devam ediyor. iki Ağustos'tan beri elli günlük hareketli ortalamanın direncinden şu an olarak red diyor. elli günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi altmış bir yetmiş bir, fiyat altmış bir yetmiş bir seviyelerin altına kaldığı sürece yükseldi, düşen trend devam edecektir Enerjisa'da. Burada takip edeceğimiz destek seviyesi ise elli altı nokta kırk beş seviyesi olacaktır arkadaşlar.
Enerjisa'dan sonra son olarak kontrol matiğe bakalım. Kontrol matik ne durumda? Kontrol matiğe baktığımızda kırk yedi doksan sekiz destek seviyelerinden bir destek bulmuş. Direnç bölgesi altmış yedi seksen, baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunmaya devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın desteği kırk dokuz nokta on dokuz, fiyat kırk dokuz nokta on dokuz seviyelerin üzerinde kaldığı sürece kontrol matik yükseliş trendine devam eder ve hedefimiz direnç bölgesi olan altmış yedi seksen seviyesine doğru yolculuğuna başlayabilir arkadaşlar. Evet, takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.